Kenarlar da tehlikeli yani. Yani her an biri düşebilir buradan. Köprüde araç köprüsü ama e, bilir kişilerin bunu e, tespit edip ne kadar dayanıklı, ne kadar dayanıksız onu da kontrol edip e, önlem alınmasını rica ediyoruz. Yapılmış. Hani e, yaşlılarımız düşmeyecek şekilde en iyi şekilde geçebilir. Hepsi böyle olursa yine de minnettarız yani bu böyle yapılmasını.
Tabii.
Muhtarların ve köy halkının yaya geçitleri olarak yapılan köprü. Yine de bunlar hani önceki gördüğümüz köprüye nadiren güzel yani.
Bu köprünün o ayağına, şu köprünün ayağını, bu köprünün ayağını, bu köprünün ayağını. Burada bu üç metre falan boşluk oluyor. Köyün sahası dar. Yani cenaze menaze olduğu zaman yapılamıyor yani. Burayı müracaat etsek böyle bir şeyler nasıl olabilir? Yani yaptırmak istiyorum.
Şu, şu ayaklardan yolu genişlesek. Bakın şu baş.
Derenin üstü kapanacak değil yani. Böyle açık olacak.
Derenin ufa az bir daralması.
Sahası geniş olsun diyerek.
Ee, köyümüze geçen, e, köyümüzün okuluna geçen köprü.
Okulun buranın da beton olmasını tahta
İşte tahta yani tahtadan yapılmış, köy halkıyla tahtadan yapılmış.
beton olmasını istiyoruz.
Hı hı.
Beton köprü. En azından araba değil de bir yaya geçici beton olmasını istiyoruz.
Böyle bir beton köprü olmasını istiyorum. Evet.
Bir yağmur gelse bu bir gün ol, intikamını alacak bu doğa bizden. Bunu kapatıyoruz, kesiyoruz ama bir gün olup ne bileyim Karadeniz'deki bir büyük bir selin gelip de bizim köyümüzün büyük kayıplar yaşamış yani. Devran abi devran. Devranı hopluyor. Buranın derenin önü tıkalı. Yani hiç bu, sel geliyor burada tıkanıyor, bitiyor. Nereye gidecek bu suyun su?
Yolu yok.
Bir de şu evin önüne kadar. Ben Mustafa Ertaş, muhtar e, azasıyım. Birinci ağza olarak. Köyümüz içinden geçen dere yatağı tehlike arz ediyor. Dere yatağının içinin temizlenmesi ve e, aşağıya doğru köyümüzün içindeki dere yatağının yapılmasını istiyoruz. Köyümüz üç yüz hane ama köyümüzün kışın e, Çorum'da olduğundan biraz düşüyor nüfusu. Yaz dönemlerinde üç yüz haneyi buluyor. Tabii ki yaz yağmurları da yazın oluyor. Köyümüz buradayken bu derenin yapılmasında e, çok faydalı olacak. Yoksa köyümüz zor durumda.
Düşüyor. Araba tehlikesi de var.
Annem buradan düştü, beli acıdı.
He.
Yaşlı annem.
Aynen aynen.
Ne köprümüz sağlam ne de e, şeyimiz, deremiz.
Çocuklar
En azından kenarlarına bir şey olsa yollarımız da tehlikeli, arabalarımız da tehlikede, her şeyimiz tehlikede.
Hı?
Çocuklar birbirlerine koştuğu zaman kaç tane çocuk yere düşmüştür.
Korkuyor çocuklar atlarken köprüde.
Evet. Çocuklar bile yani çocuklar tehlikeyi zaten bilmiyor.
Vallahi derenin kıyısında dikelemiyor.
Birbirlerini kovaladıkları zaman yere düşüyorlar. Kaç tane çocuğumuzun başı kanadı. Ama bu tehlikeden hiçbir şekilde üstüne bir şey yapmak için hiçbir devlet şehidimiz, milletvekilimiz, devletimiz hiçbirisi buraya bir önlem almadı.
Ha, memnun değilim ki hiçbir zaman.
Ben Obruk Muhtarı Ali Ekber Sever. Köyümüzün camisinin kapısı, penceresi çok eski olduğundan hep toz alıyor. Bunlar da bize temizlik için gelen cemaat için çok zor günler. Bunların değişmesini arz ediyoruz. Yani su işlerini, bakım camimiz çok bakımsız. Büyüklerimizden bakım yardımlarını bekliyoruz. Dere yatağı ile ilgili çok büyük sıkıntılarımız var. Aşağı gideceğimiz, bakacağımız yer hiç kanalımız yok. Taş duvarımız. Evler, beş altı tane evimiz e, büyük yağmurlardan dolayı büyük sıkıntıdalar. Deremizin temizliği, deremizin betondan yukarı yükselmesini çok büyük yani şeyler, eksiklerimiz çok. Olan dere, eski dere bitiyor. Yani gördüğünüz gibi dere bitiyor. Ee, aşağıda on tane evimiz büyük tehlike altında. Hiç dere, dere yatağı yok. Yapılmasını arz ediyoruz büyüklerimizden. Şöyle de bakalım.
Köyümüzün en tehlikeli arz eden yeri burası.
Alttan aşağı bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aşağıya doğru gidiyor bura.
Aha şu evde sayalım. Bu evde alabilir. Sel döner.
Yani bu tarafta da var.
on bir on iki tane halkımız çok büyük tehlikeler. Yağmur olduğu zaman millet dışarıda bekliyor. Yani büyük sel gelecek diye. Bu büyük, köyümüzün en büyük sıkıntısı bu. Büyüklerimizden bunu acil bir şekilde yardımcı olmasını bekliyoruz.
Arif Dovar abimizin e, evinin yolu dere yatağından geçiyor ve köprü yok. Yolu yok. E, buraların da e, göz ardı edilmemesini rica ediyoruz.
Yani sel geldi mi nereye? İşte Karadeniz gibi, az önce dediğimiz gibi tabii ki Ah keşke olsaydı. Keşke ön, önlemini alsaydık olsaydı. Bugün alalım önlemimizi. on on iki tane evimiz tehlike altında.
Düşünelim.
Evet.
Arif abi evine kim geçecek?
Geldim. Şimdi sel geldi kaldım burada. Ne yapacağım ben?
Yok, zaten eve, hop, zaten eve hopluyor.
Evine geçemeyecek.
Evet. Sel geldiği zaman mağdur kalıyor. Şimdi şu anda sel geldi mesela buraya. Ha kaldım burada. Olay bu kadar
Evine
Yağmur,
basit değil mi?
geçemiyorsun. Evet, evet.
yağmur bulutlu olduğu zaman çoluk çocuk dışarıda bekliyor insanlar.
Geçemiyorum. Bir artı benim çocuklarım taşımalı e, serviste gidiyor okula. Sel geldiği zaman ya burada kalıyor ya orada kalıyor, okula gönderemiyor. Dersinden geri kalıyor.
Evet.
Bu kadar basit yani. Yağmur yağarsa bütün meydana çıkıyor buralarda bir sel sırık gelip de evimizin önüne taşacak diye korkuyor. Bütün malzemelerimiz orada. Atımız arabamız var buralarda. Bu kadar işte.
Ya insanlar tabii ki
Pijamalarla dışarıda o dikeldiklerini görüyorum ben bunların.
Tabii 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 tabii. Ya. Ya tutuyor daha olmasa don gömlek çıkıyor dışarı sel gelecek diye komşuya kaçmaya çalışıyor.
yani
Karadeniz'deki olan olayın tekrarlanmasını, tekrarlanmamasını istiyoruz biz. Yani Karadeniz'deki başımıza gelen olay bizim köyümüzde de olmasın.
Ya aynı olay işte bu.
Bunun, evet.
Ha şimdi şu anda yağmur geldi, sel geldi mesela.
Evet. Hı hı.
Kaldım burada. Evimde acil bir durum var.
Evet.
Sonra bir hastamız oluyor. Anında selde yağmurda atamıyoruz. Kalıyor orada. Aha burada kaldım. Hastamı nasıl atacağım ben şimdi burada? Yani bunlar biz bu kadar bile bir sıkıntı var yani bizde. Yani bunların giderilmesini istiyor buralarda.
Evet. Öz dediğimiz araziden gelen e, çayımız buradan da dere yatağı geliyor. İkisi birleştiği zaman buradaki binanın kurtuluş şansı hiç yok.
hiç yok.
Yani bu, bu derenin mevcut köyümüze giren e, köprüye kadar yapılmasını e, arz ediyoruz.
Az.
Zor yürüyor garibim. Hoş bulduk, sağ olun.